Diye bin bir tane yorum geldi.
Lan bu, bunların hepsini dedeler mi gerçekten?
Bir tane yorum
Ay manyak mısınız arkadaş?
dediler kardeş, neler neler. Abi Tugay karşımda iki adam var. Tugay sen, sen Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi vur onları, hadi vur onları.
Şeytanirracim. Allahu Ekber. Bir dakika.
Poçinki'ye gidiyorum, Poçinki'ye.
Tamam. Tamam aldım bir.
O M dört bulmuşlar.
Hop bebeğim benim, yat lan aşağı.
İyi. İyi.
Yat Tugay'la biz gelmişik yan yana. Siz kimsiniz
Topu aldı önüne. Savunma karşısında. Allahu Ekber. O ne etti öyle ya? Ayıp etti çok.
lan ha? Kimsiniz lan ha?
Haydi lan siz.
Tugay bu videoya sence kaç beğeni gelir kardeşim?
Abi bence yüz elli bin like gelir bu videoya net.
Ne kadar?
Yok amına.
Ebenin nikahı oğlum, yüz elli bin beğeni ne lan?
Ya net.
yüz elli bin beğeni ne?
yüz elli bin like gelmezse gel yanıma.
yüz elli bin beğeni mi?
yüz elli bin like.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yüz elli bin like atalım bu videoya.
Bizim Tugay gene uçtu artık, bilmiyorum. Gelirse gelir, gelmese zaten hiç bizim olmamıştır ki.
Gel. Gelecek.
Bile bile yandı yüreğim.
Nerede bunlar? Aha bak bak tepe tepe telde galiba bak.
Abi sakin ol, sessiz ol, sakin ol.
Tamam ben de sessiz. Benim bu burada adam var. Tugay benim bu adamı kesmem lazım.
Kes onu, kes onu, kes onu, kes onu, kes onu.
Kesmem lazım.
Gel buraya, gel buraya.
Alttan bir adam daha geliyor.
Bana oradan keserim. Gel, gel.
Aldım ben bunu Tugay. Lan lan do. Kendine gel, ağzına sıçarım ha.
Senin vallahi kafanı oradan keserim.
Bak bak.
Gel buraya.
Aldım ben bunu Tugay. Lan do. Kendine gel, ağzına sıçarım ha.
Orana, orana.
Bir dakika. Tamam bir tane daha aldım Tugay. Tugay bir tane daha aldım. Tugay bir tane daha aldım oğlum. Lan bana sıkıyor.
Her yerde adam var, her yerde adam var.
Bir dakika.
Aha da kill çaldı.
Ulan benim etrafımı sardı şerefsizler ya. Oğlum salın lan beni.
Vallahi dıgılımı çektim, rushlıyorum. Abi silah mermi Allah belasını versin ya.
Tugay iki tarafımı sardılar benim ya.
Dört bir yandan kuşatılmış.
Onlar beni sıkar. Ulan bak strese geldim abi. Tugay bana bir gaz versene ya.
Ne? Gaz.
Ne kadar komik.
Ya Allah senin belanı vermesin. Ver.
Abi. Aha birini daha vurdum.
Abi çok strese girdim. Vallahi.
Abi ben burada yıkıyorum adamları. Bir nereye gidiyorsun lan sen? Gel bakayım. Aha doh.
Abi bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Tamam. Tamam.
Önümde bir tane doh var.
O mu? Doğa benim adımı ver geç oğlum. Bana bak.
Bakıyorum.
Hayır oğlum sen bakma ya.
Aa pardon çok.
Lan ne arıyor burada bu? Tamam aldım bunu da. Bunu da aldım. Bir adam daha aldım.
Çok güzel abi, mükemmel.
Aha onu da aldım. Bir dakika.
Lan nereye gidiyor bu ya?
Oğlum çok iyi oynuyorum ya.
Mal mısın sen?
Onu da mı aldım?
Abi.
Alamadım bunu. Bir dakika. Yes be. Yes be. Yemin ederim var ya.
Abi.
Yes lan. Huh. Aa gözüm ağrıdı artık. Tugay.
Sakin ol, sakin ol. Adamlar var, sakin ol.
Tugay sen ne yaparsın? Just do it. Yap lan onları. Hepsinin içinde geç Tugay var ya. Artık desinler ki lan.
Abi sabahtan beri doçu kovalıyorum. Lan gelsin oğlum buraya. Bir dakika çekil.
Doch seviyor böyle. Her videomuzda Doch var. Doch bırak lan yakamızı artık. Ben artık abi bu, bu videonun artık o beğeni hak etme sayıcını geçtik. Gerçekten geçtik. Oo nefesler tutuldu.
Abi senden bir ricam var.
Nedir kardeşim?
Doçu oğlakla kesebilir miyim?
Orak. Bak adam adamın bir nokta sekiz milyon abonesi var. Tamam mı? Ama gelin görelim ki adam atasını unutmadı abi.
Evet.
Orak milli atasporumuzu halen daha yapmaya devam ediyor.
Evet. Evet.
Helal olsun lan. Helal olsun.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Helal olsun, helal olsun.
Teşekkürler çünkü.
Buradan duyarımızı duyarım.
Gel lan buraya.
Burada duyarım.
Abi bu kaçıyor yine ya. Lan gel buraya dümbük. Lan gel dedi.
Duyarımızı buradan Duyarımızı buradan <laughs> orakladı vallahi orakladı.
Aha da indirdim abi son. Lan gel dedi. Aha da indirdim abi, sonunda Doç'u yakaladım.
Bu arada Tugay Gök bildiğiniz üzere abi bir tane vlog kanalı, ya vlog kanalı vardı zaten, oyun kanalında Tugay G yaptı. Zaten soy ismiyle gayet uyumlu kendisi. Onun da kanalı baş sabitlediğim, ayrıyetten de sabitlediğim yoruma koyuyorum.
Aynen Tugay Göt.
Kesinlikle onun da kanalına abone olmayı unutmayın abi. Biz bizim bir olaycığımız var.
Abi teşekkür ederim, çok sağ ol. Eyvallah.
Hep beraber yiyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber, anladın mı? Biz hep beraber yiyeceğiz. Ne olayakmış?
Adamlar geldi, adamlar geldi.
Adam mı lan onlar? Onlar adam mı lan? Ha? Tugay, işaret fişekçiyi buldum Tugay. Flare gancık buldum Tugay. Kuzum flare gancık buldum.
Abi helal olsun. Benim burada önümde iki tane adam var. Bunları vurmam lazım, sakin ol.
Tugay buradan sana flare gancıktan hava yolu yardım yapayım mı?
Yap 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 bir şeyler yap.
Yo, buradan oraya atamam ki. <laughs> Ben artık burayı terk ediyorum abi.
Şu an
Kamera sende. Burayı ben artık terk ediyorum. Artık bende adam yok çünkü şu an. Onu izleyin abi. Tugay sende. İşte geliyor T G ordusu.
sakin ol.
Ölme. Totonu yiyeyim ölme.
Abi öldürmüşüm, korktum.
Da savunmanın müdahalesi bizim ödümüzü pokumuzda tuttu. Şimdi
Adamı öldürdüğümü görmedim. Adamı öldürdüğümü görmedim. Allah belanı vermesin. Adamı geçerken A K'nin ucunun mermisinin kenarından vurmuşum ya.
Ben artık kaçıyorum kardeş buradan.
Açlık çok kötü bir şey.
Aracımı bulup kaçıyorum. Flare gancığım da var. Bayağı da güzel adam vurdum ben burada. Hemen şuradan bir tane otostop çekeyim de ben kaçayım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Ne?
Yok, yok bir şey yok abi, yok.
Tugay, dilinin ucunu var ya, ısırırım.
Efendim.
Demek isterdim ama evlisin. Benim değilsin.
Abi şimdi iki dakika, iki dakika videona davet ettik, tecavüz etmedin kaldı lütfen.
<laughs>
Leş kaç leş.
dokuz dokuz
Ekber! O ne etti öyle ya? Ayıp etti, çok ayıp etti. Allah
ben bayağı iyiyim. Loot süper.
Sen bayağı iyi. Aha. Rezon geldi. Abi sence Rezon'u ölür müyüm?
Sakın böyle bir redstone challenge yapma. Bak araç arıyorum zaten beş saattir.
Yap.
Yok yapma.
Yapam yapam ya.
Yok yapma. Topolinki yapma.
Yapam. Sen toplayacaksan yaparım zaten. Abi fişek attılar, gidilmez mi? Kurban olduğumun yarattı.
Gidilir kardeşim, yaparsın sen ya.
Sağa sola fırlattı. Fırlattı.
Sen yap. Sen Tugay değilsin bro. You got this bro.
Teşekkürler. Ata kaldı.
Sen yaparsın ben.
Ata kaldı.
Kendine gel. Şimdi say my name.
Ata kaldı.
Söyle bana ismimi söyle. Söyle bana ismimi söyle. Söyle lan bana ismimi.
Lokomotif. Loko lokomotif.
Abi. Senin edeceğin gazın ağzına... Aa. Abi düştüm. Ö önümde.
Hareket etmemen lazım. Hareket etmemen lazım. Araba var.
Tamam ama önümde rezon var.
iki bin yüz metre.
Önümde rezon var. Bot bana sıkıyor. Abi bot bana sıkıyor.
Bot vurmazsa, bot vurmazsa belki. Abi sana yetişmem lazım.
Sıç bokunu yiyeyim. Yapma, sıç bokunu yiyeyim.
Sana yetişmem lazım. Arabaya daha yeni biniyorum şu an. Aramızda iki bin yüz metre. Yetişebilirim belki. Bastım shift'e. Turboya bandım.
Geliyorum. Hayır Tugay. Bota söyle gitsin.
Bot git lan.
Vurmasın.
Abi bu
Maç daha bitmeden
diyor ya. Lan oğlum mal mısın?
Vurmasın. bin dokuz yüz metre.
Arkadaş olabilir dedik.
Vurmasın.
Sakin ol. Vurma ya.
bin yedi yüz. bin yedi yüz metre. bin altı yüz oluyor.
Oğlum vurma.
bin altı yüz.
Abi vuruyor.
Vurmasın.
Abi öldürdü a**ım botu. Abi öldüm.
Yapma. Oğlum Tugay'ı vurmayacaktınız ya.
Yapmadım. Rezon challenge yapmadım. Motorun Allah bin belasını versin ya.
Tugay.
O değil herhalde. O mu?
Oğlum nelerin varmış bir de senin ya.
Abi ben neler yaptım ki, neler oldu.
Oğlum ya.
Peki Barış, senden bir ricam var. Bu kadar kahpe düzene, o kadar böyle bassız, şanssız bir ölüme bir bin alma sözü veriyor musun?
Bu kahpe hayata. Bu kahpe hayat için, senin intikamın için bro. Abiler için, kardeşler için, kalleş kalleş ipneler yani şeyler için alacağım. Senin için maçı alacağım. Sen yeter ki üzülme, yeter ki üzülme.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Kamerasını alıp sağıma koyar mısın? Ali sağ tarafımda görmek istiyorum. Sağ tarafımda görmek istiyorum. Benim ekranda olsun artık o. Benimle beraber yaşasın artık o. Tugay buradasın.
Tamam ben oynuyormuş gibi yapayım o zaman.
Dokun artık o. Tugay buradasın.
Tamam ben oynuyormuş gibi yapayım o zaman. Ben oynuyormuş.
Dokunamıyorum, çok saçma. Dokunamıyorum, çok saçma. Sana elimi uzatıyorum şu an. Tut elimi.
Ben de uzatıyorum abi.
Elimi tut. Bir öpücük, bir öpücük ver.
Tutuyorum abi. Oh.
Senin için bu maçı alacağım Tugay. Motor burada aslında Tugay'ın sizlere bir sosyal mesajı var arkadaşlar.
Allah belasını versin.
İki tekerlek sürerken lütfen dikkatli sürün ve iki tekerlek süren arkadaşlar, motorlu arkadaşlarımıza yolda saygılı olun abi.
Arkadaşlar
Onlar gerçekten canımız ciğerimiz. Motordan gördüğünüz gibi bir düşüşte kötü şeyler yaşanabiliyor.
bir şey söyleyebilir miyim?
Bu sosyal mesaj için çok teşekkür ediyoruz sana Tugay.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ay motorun cidden, tamam trolü mrolü bir yere bırakalım. Motor cidden çok hız tutkunları için çok güzel. Benim de çok hız tutkunumdu. Bizim bir grupçuk vardı. Motordan giden iki üç arkadaşımız oldu. Genç yaşta, hepimiz on sekiz on dokuz yaşındayken, yirmi yaşındayken. Hani o yüzden motor sıkıntılı abi. Evet yani bir de Tamam.
Tamam o gider.
Bir dakika. Başkası da vuruyor ha, bak bak bak.
Harikasın.
Tamam.
Çok mükemmel. Oradaki yatıyor galiba abi.
Aynen aynen yatıyor. Hop!
Ben
Nice. Çıkış yok buradan.
ben mantar yiyorum.
Adamdaki rahata bak be. Kardeşçiği burada kapışsın. O orada mantar yesin.
Ama ben ne yapayım? Motordan düştüm. Ben ne yapayım?
Hayda iki, iki saat bunu söylüyor. Ben motordan düştüm abi, beni sattı.
Ben memnun muyum bu durumdan şu anda?
Tugay adam nerede buradaki? Aa ölmüş lan. Oğlum adam nasıl ölmüş? Bot mu vurdu adamı? Ben vurmadım o adamı.
O kadar o kadar çok öldürüyor ki artık unutuyor.
Gerçekten şaka baka yani Tugay'ın oyun kanalında adam akıllı geri dönmesine çok sevindim. İçerik, çünkü Tugay'la içerik çekerken seviniyorum ya.
Teşekkür.
Zevkli oluyor içerikler.
Eyvallah eyvallah, teşekkür ederim abi. Ben de seninle valla muhabbet etmeyi çok seviyorum.
Biz kaç saattir bu video için uğraşıyoruz bu arada. Artık beyinler yandı.
Allah şöyle bir e, altı yedi saatten beri bu videoyla uğraşıyoruz arkadaşlar.
Baya baya uğraşıyoruz abi.
Sizler de yani like'larınızı, abone olmayı unutmayın. E, sizler için uğraşıyoruz. Sizler eğlenin diye uğraşıyoruz. Ama ben motordan düştüm ya.
Kardeş senin o ya motor sıkıntı ya. Ben sana diyecektim bu arada motor falan sürme, sürmeyelim diyecektim uzaktayken de.
<laughs> Şimdi mi söylenir bu?
<laughs> Ne bileyim oğlum ben böyle biraz düşeceğini. Ben ben bayağı iyi durumdayım bu arada kardeşim şu an.
Arkadaşlar bu adam da artık bir milyon diyebilsin ya.
Aynen ya. Arkadaşlar halen daha abone olmayanlar varsa kanala bir abone olursanız sevinirim.
Yani abone olduktan sonra o cilcikleri de açın değil mi abi? O cilcikleri.
Ay o, o ziller önemli abi. bir milyon az kaldı ya. iki yüz bin abone gibi bir şey kaldı abi. iki yüz yirmi bin.
Vallahi bu adam neleri devirdi geldi. bir milyon da yaparsınız bu adamı. Aa, aa önünde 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 kamuflajda.
Öldüm ben.
Ben gördüm, sen göremedin ya.
Gördüm de solda da adam olduğunu biliyordum.
Abi canı sağ olsun ya.
Niye durdum bilmiyorum. Abi bunlar ne yaptı böyle ya? Oğlum kafayı mı yediniz lan? Yapamadık. Başaramadık abi.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Ne koyayım?
Arkadaşlar bir güzel videonun daha